Bize en çok gelen sorulardan bir tanesi de şu. Ben yeni ehliyet aldım. Yeni bir motosiklet alacağım. 600 cc'lik bir motorla başlayabilir miyim?
Evet, bu çok fazla karşılaşılan bir soru. Motora başlayan insanlar genelde hep görsel olarak beğendikleri motorla başlamak isterler. Ama öte yandan da birçok tavsiye kendilerine düşük cc bir motorla başlamaları yönündedir. Bunun tabii birkaç haklı gerekçesi var. Motorcu olarak en çok denge sağlamakta zorlandığımız dönem yeni başladığımız dönem. Bu dönemde motorumuzu devirme, düşürme ihtimallerimiz hep daha fazla. Özellikle düşük hızlardan bahsediyorum. Bunları yaparken de hafif bir motor, yani 125 cc, 150 cc ya da işte bir scooter yönetmesi daha kolay olabiliyor. Büyük hacimli motorlar genellikle daha ağır oldukları için yönetmesi daha zor oluyor. Bunun dışında bir de tabii işte gazın tepkisi, motorun ataklığı gibi şeylere de adapte olmak lazım. Herkes her şeyi yapabilir veya yapamaz demekten ziyade bunun kişilere göre değiştiğini bilmek önemli. Bugün siz işte fiziksel olarak yeterince kuvvetli bir insansanız, atletik beceriniz, motor beceriniz varsa yüksek CC'ye de başlayabiliyorsunuz ki bunun birçok örnekleri mevcut. Ya da tam tersi düşük CC'ye de başlayabilirsiniz. Ama kademe kademe bu işi götürmek hem sizin için hem çevrenizdekiler için daha güvenli olacağından benim de genel olarak önerim aslında daha düşük CC bir motorla başlayıp sonra alıştıkça büyütmeniz. Hatta ilk motorunuzu alırken belki sıfır değil ikinci el bile almayı düşünebilirsiniz. Sadece bu riskleri öngörerek.